Merhabalar, bugün size bizim embriyoları yaptıktan sonra içinde beş gün ya da altı gün beklettiğimiz gaz ve ısı kontrollü, ki bunlar bilgisayar denetimli alarm sistemleri olan yapay rahimleri, yani inkübatörleri göstereceğim. Bu inkübatörler değişik değişik firmalara ait olabiliyorlar. Bu gördüğümüz inkübatörün on adet gözü var ve her bir göz, şu an içinde embriyo olmadığı için rahatlıkla açabilirim. Her bir göz sadece bir hastamız için kullanılıyor şu an ve bu inkübatöre embriyosu yerleştirildikten sonra üzerine çiftin adı ve soyadı detaylı olarak yazılıyor. Üzerindeki beyaz alanlar o yüzden ve sonrasında da hep o odacıktan günde bir kez çıkarılarak kontrol ediliyor. Kontrollere göre de embriyoların gelişimi not edilip en iyi, en dengeli bölünen embriyoyu hastaya transfer etmek suretiyle gebelik elde ediyoruz.